Tutmuş babasıyla gelmiş. Bakın sahipsiz değilim diyor aklı sıra. Gözdağı veriyor.
Asude'nin günahını alıyorsun Mahur. Reşat Ağa'yı bilmez gibi konuşma.
Ben hepsinin ne mal olduğunu biliyorum Aziz. Hepsinin. Kocasına hayrı olmayan kadın aileye mi hürmet edecek? Sana mı? Bana mı? Allah biliyor kime evlat vermeyeceğini.
Anne günah değil mi? Niye böyle söylüyorsun? Asude'nin ne suçu var? O istemez mi evlat sahibi olmayı?
Ee, Asude, gelin kızım. Geç, geç otur. Ayakta kalma.
Gel yengeciğim, yeni koydum yemeğini, soğumasın.
Yok sağ olun. Ben zaten tokum. Size afiyet olsun.
Olsun, olsun. Geç otur hadi.
Sağ ol ağam. Hayırlı akşamlar.
Keyfi bilir.
İnsanda keyif mi bıraktın Mahur? Ağız tadı mı bıraktın? Asude! Asude! Asude dur! Asude!
Affedersin ağam. Sinirlerim bozuldu, affedersin.
Şşş. Bırak özür dilemeyi. Bak bakayım bana. Ağlama, ağlama. Yazık değil mi gözünün yaşına?
Kimseyi memnun edemiyorum ağam.
Kim demiş onu?
Söyletme beni ağam ne olur.
Bak Asude, her şeyi duymayacaksın, görmeyeceksin. Dayanacaksın Asude. Güçlü kızsın sen. Sabredeceksin. Hı? Bahtiyanların gelinine yakışan da budur değil mi? Üzme beni hadi.